Arkadaşlar merhaba. Dikine Futbol kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Can.
Ben Gökhan.
Biliyorsunuz bugün Beşiktaş Kasımpaşa Beşiktaş maçı vardı. Bunu bir yorumlayalım dedik. Beklentinin altında kaldı biraz Beşiktaş.
Evet ama bu sefer ben mutluyum. <laughs> Bu sefer ben mutluyum.
<laughs>
Bir önceki videomuzda Hatay maçını konuşurken mutsuz bir sistemkar davranırken ama bu hafta Fenerbahçe için 9 puan, 6 puan, 9 puan değerinde bir maç.
Evet. Yani evet, 9 puana yakın bir maç olacak. Tabii Fenerbahçe her zaman öldürmeyi sürdürdüğü için yani yarın yine kanser olarak izleyeceğimiz bir maç olabilir.
<laughs> Bu ama ligin şöyle bir şeyi var bu sezon.
Lig yarın yeniden başlayabilir.
Bir o, iki herkes herkesi ciddi anlamda
İşte güzel bir lig oluyor işte bu kaliteli.
heyecanlı şey. Bir hafta bir maçtan sonra sistemkar oluyorsun. Bir maç sonra diyorsun ki ulan diyorsun tekrar ligdesin, tekrar mücadeleye devam.
İşte Fenerbahçe'nin de ben halini bildiğimiz için yakından yani çok böyle iyi bir işte heveslenmişlerdir, şöyle böyle yapacak diye düşünemiyoruz. Bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum ben. Fenerbahçelilerin %90'ı da böyledir. Neyse. Yani bugün Kasımpaşa'nın ilk yarı gerçekten Beşiktaş'a hiçbir şekilde alan bırakmaması. Beşiktaş'ın da Sergen Hoca'nın da buradan anlayacağımız Josef'le topu alayım. Sağ tarafa döneyim. Ghezzal'ı bulayım. Ghezzal'ın bireysel yetenekleriyle Aboubakar'ın kafasını açayım ya da önüne bırakayım.
Aynen. Ama
Pozisyona gireyim taktiği. Ghezzal'la Aboubakar olmadığı için Beşiktaş'ın tutmadı.
tutmadı.
Yani en iyi, en önemli pozisyonları Vida ile yakaladı bu arada. Stoper Vida ile yakaladı Beşiktaş maçı için en iyi, en net pozisyonları. Tabii bir tane Larin'in çok net pozisyonu var. Orada Kasımpaşa oyuncusunun yaptığı hatada. Tabii ondan önce Terim'in kaçırdığı çok net bir pozisyon vardı.
Ya şey var. Neydi? Hajradinovic mi?
Telin diyorum. Telin penaltıyı kaçırdı. Hajradinovic çok net bir pozisyon kaçırdı maçın başında.
Ya o nasıl bir şut ya?
Ya gerçekten bir 10 numara giyen bir futbolcunun o kadar kötü vurmaması lazım.
Bir de sol ayağına tam oturacak bir yer.
Bir de çok net bir pozisyon yani.
Ha.
Hani bir iki adım daha atabilirdi.
Kaleci Ersin her türlü yatırabileceği bir pozisyon ama
Yani Aytaç'ın çok güzel bir golü. Yani mükemmel ötesi bir golü.
mükemmel. Mükemmel yani.
İlk yarıyı Kasımpaşa 1-0 önde bitirmişti.
Yayın üzerinden.
Beşiktaş buna bir tepki veremedi ilk yarı. Hani o beklediğimiz Beşiktaş tepkisi gelmedi. İkinci yarı topu tuttu. Rakip alana yığdı.
Çünkü kadrosu derin değil ki abi.
İşte
Kadrosu derin değil. Hani bugün Aboubakar'ın yerine Cenk Tayla galiba sakat.
o da sakat. Ama Gökhan Töre oyuna girdikten sonra orada bir Ghezzal havası verdi. Gökhan Töre.
Çünkü aynen standart.
Bildiğimiz Gökhan Töre yani orada ama o da çok güçsüz. Yani o da bir Premier Lig gördü ama işte Ghezzal o da mesela Premier Lig'de oynadı.
Çünkü maç yapmıyor, top oynamıyor, form tutamıyor.
Gitti geldi ama hani gene Gökhan Töre hani yapması gerekeni yaptı.
<coughs>
Bir frikiki var. Kasımpaşalı oyuncuya çarpıp üstten gitti. O da çok önemli pozisyondu.
Aynen. O gol olabilirdi. Yani başka da doğru düzgün bir pozisyon yoktu Beşiktaş'ın da.
Beşiktaş'ın yok. Yani ben böyle ahım şahım Ertuğrul'un yaptığı bir pozisyon.
Yani bir ilk yarı, ben bir tek ilk yarıda o da işte San neydi?
Bir işte ilk kere bir hatadan dolayı bir Larin'in kaçırdığı çok net kaçırdığı bir pozisyon vardı.
Aptalca bir geri bir pas verdi orada.
Ya artık orada da yani şu geri pas olayını şu Türkiye'de bitirmemiz lazım ya.
Tosic. Tosic. Ben dedim ki ikinci şey ya bizim Mudat Çelik var ya, bir ara diyorduk işte şöyle oldu böyle oldu Galatasaray.
Var ama ikinci yarı o da iyi oynadı. Tosic de ikinci yarı çok iyi oynadı. Yani ilk Kasımpaşa takımı olarak çok iyi oynadı. Yani 2-3 çok net pozisyon yakaladılar. Yani orta sahada dönebilseler, çabuk dönebilseler Beşiktaş'ı ikiyi bulacak pozisyonları yakaladılar boşluk anlamında. Ama yani Kasımpaşa iyi futbol oynadı. İlk yarı özellikle. Tabii Beşiktaş dediğimiz gibi sadece hani buradan baktığımızda izlediğimizde bir hücum varyasyonu üzerinde duruyoruz. Çünkü artık Josef alsın. İki sağa dönsün, Ghezzal Aboubakar'a bıraksın ya da Aboubakar ileride hani bireysel olarak bir şeyler yapsın.
İşte Ghezzal'a verdi hani. Bir yıpratsın defansı, rakip defansı ama
Gol veriyoruz. Yani olmayınca tabii Larin aynı etkiyi veremedi. Beşiktaş'ta başka oynayabilecek santrafor özellikle oyuncusu yok böyle. Hani güçlü, zayıf bir yani kulübü olarak zayıf bir kulübe.
çünkü derin değil abi kadrosu.
Sonuçta 3 puanı kaybetti. Şampiyonluk yolunda da çok önemli bir yara aldı. Çok önemli bir maçtı.
Bir de diyorduk ki %80, %90 şampiyonluğa aday.
Ya hala diyoruz %75 şampiyonluk adayı Beşiktaş ama şimdi Fenerbahçe evet.
Ama mesela çok kötü bir top oynadı. Çok kötü bir top oynadı.
Yani bu yukarı taraf Trabzon'u da ateşlendiriyor.
Hiç mesela tabii canım.
Yani Trabzon bu hafta mesela yeni yani berabere kalmasaydı Trabzon 3 puan alsaydı o da yani yukarı tarafı gerçekten böyle Trabzon'da takım olarak ateşlenebilirdi.
Şimdi ama Sivas deplasmanı da zor bir deplasman.
Ya işte yani ben koşullu olarak söylüyorum sadece. Sonuç olarak Fenerbahçe şimdi bir avantaj aldı eline. İstersen şey de yapabiliriz. Hem Fenerbahçe de biraz konuşabiliriz. Beşiktaş maçını da biraz konuşabiliriz.
Tabii tabii.
Yani maçtan sonra Fenerbahçe'yi konuş.
Yani çünkü olay tamamen Fenerbahçe'nin lehine döndü gibi bir şey var bu hafta.
Yani Emre abileriyle beraber artık neler yapacak ilk maç Denizli içeride.
Şimdi bay var. Denizli deplasman değil mi?
Deplasman değil, içeride olması lazım.
Aynen kendi evinde.
Evet.
Ama işte Fenerbahçe'nin bu sezon şöyle bir kötü bir şey var.
İşte
Fikstür şeyi.
içeride yine kazanamıyor.
Yani çok kolay maçları kendi evinde kaybetti ya da berabere kaldı.
Çok kaybettiği maç var.
Ama deplasman grafik de daha yüksek.
Deplasman rekoru kırıldı. Neyse biz Beşiktaş'ı konuşalım. Dediğim gibi Beşiktaş yani çok keyif vermedi bugün. Nazar değdirdik mi diyelim, ne diyelim Beşiktaş'a?
Bugün
Yani tabii ki aynı performansı
yani işte bir çok övdük galiba. Hani şey sezona yayamıyorsun. Her maç böyle çok iyi.
işte aynı performansı yayamıyorsun gerçekten sezona. Mesela ama maçın içinde 2-3 tane kırılma pozisyonu var. Mesela Wellington'ın yaptığı penaltıda Wellington'ın sarı kartı atlandı.
Aytaç'ın da bak Aytaç da
Ya şimdi Aytaç'a geleceğim. Wellington'ın sarı kartı mesela atlandı. Aytaç'ın ilk pozisyonundaki sarı kart bence çok doğru bir karar. Çok tehlikeli bir şekilde geliyor. İkinci de yani Halil Umut Meler sezemedi diyelim. Sarı kartı es geçti. Zaten bir 10 dakika ara
Ya peki bir şey söyleyeceğim. Ya bu VAR yine VAR'a geliyoruz ama bu hakem orada o pozisyonu şimdi kartlık olan kısmı söylemiyorlar mı?
yani kötü kötü bir şekilde de Necip'i söyleyebilir. Yani ikinci penaltıyı söylediler. VAR'a bile gitmedi.
Ama galiba şey şöyle de bir kural var galiba. Tam teşekkür bilmiyorum da. Hoca orta, yani orta hakem ilk kararı ne verdiyse
Yok. Öyle değil. Mesela
kartla ilgili. Karttan bahsediyorum. Kartı işte kartı vermedi ben orayı kartlık görmedim diyebiliyor mu?
kart vermedi işte. Ama işte olur mu yani öyle mesela yani. Ben orayı o zaman dışarıda gördüm dedi penaltı pozisyonunu.
Hı.
Dışarıda bu da çok net. Dışarıda dışarıda yaptı. VAR'dan söylediler içeride olduğunu. Orada Wellington'ın sarı kartı es geçildi. Tabii Aytaç'ın %1 milyon atılması gerekiyordu. Aytaç da yoruluyordu.
Zaten hemen çıkardı hoca.
Zaten 5-10 dakika sonra da Şenol Hoca aldı oyununa.
5-10 dakika sürmedi bile.
Yani mesela çok faul olmayan 2-3 pozisyona görmeden düdük A sesine faul çaldı. Halı sahaya döndü bir ara o faul muhabbetleri.
İşte ama geçen ilk videoda da konuştuk ya böyle bir bağırma çağırma çok çabuk adapte ediyor.
Türk hocalarının işte ya o başka bir yani orada Fatih Terim'in söylediği başka bir şeydi de burada çok görülmeden çok sese faul çalındığını ben hissettim yani o nette. Çünkü mesela Wellington'la Drinkwater'ın bir pozisyonu var.
Ama bak işte şimdi
Yani Wellington'ın şortu yırtıldı. Drinkwater ayağıyla dokundu.
aynen.
Şortu yırtıldı.
Yani aldı. Çivileri almadı.
Aldı ama yani orada mesela şeyi Kasımpaşa lehine verdi faulü. Bence faul olan bir pozisyon değildi. Maç devam edebilirdi orada. Tabii şimdi Sergen Hoca maç sonu
Peki şey var ilk yarı bir pozisyon daha var ya. Böyle kendi yarı sahasından Kasımpaşa hızlı çıkarken Souza bir anda yere düşüyor. Atak devam etse 2'ye 1 yakalanacak.
aynen.
Orada Souza'ya bir şey yok.
Ya işte oyunu oynatma çabasında bizim hocalar eğer oyunu oynatma yönüne biraz eğilim olarak hani eğilirlerse o tarafa doğru lig gerçekten kaliteli bir lig olarak izleyebiliyorsun.
Hayır şeyi söylemek istiyorum. Yani şey yüzüne darbe almadığı sürece oyunu durdurabiliyor musun?
Durdurabilirsin yani.
Yani bir kalbiyle herhangi bir problem. Dizi kendi şeyiyle ilgili.
Beşiktaş'ın bu atağını mı diyorsun?
Aynen yok Kasımpaşa'nın aynen orada Souza çimden sebep dizi dönüyor ayaktan dolayı.
Kasımpaşa'nın atağını pozisyonu diyorsun. Ama işte mesela orada çok ses duymadık biz ama bir acı içinde bağırmış olabilir. O yüzden durdurmuş olabilirler.
Belki de doğru.
Yani işte tam neti vermedikleri için, işte tribün efekti olduğu için tam da sesleri alamıyoruz. Ama yani baktığımız zaman çok oyunun kalitesinin altında kalan bir Beşiktaş.
Ben keyif alamadım. Normalde Kasımpaşa Beşiktaş maçları ilk çok gollü olması lazım.
İlk yarı çok gollü oluyordu. İlk yarı muhteşem oynayan bir Kasımpaşa gerçek anlamda. İkinci yarı topun arkasına hep beraber geçen bir Kasımpaşa. Tabii kalelerinde dediğim gibi en büyük çok açık oynadılar.
Ama çok açık veriyor. Ben her iki takım da çok açık verdi. Yani ilk yarı
Yani kaliteli futbol oldu yani açık olarak hani açık oynadı.
yani şey
Beşiktaş'ı zaten ben ne diyordum Beşiktaş'a? Hücum anlamında çok iyi hücum ediyorlar.
defans.
Defansif anlamda çok problem yaşıyorlar. Özellikle arkaya kaçmalarda.
Aynen. Bir de zaten bir kere kaçırdı mı gitti.
Bitti. Yani işte onlar tek müdahale stoperleri.
Gitti.
Yani dünyada öyle bilinen stoperlerden. İşte Skrtel öyleydi. Virgil van Dijk yatırdım mı kalkması 3 gün sürüyor biliyorsun.
Aynen.
Yani Harry Maguire var. Çok iyi bir stoper. Çok paraya geldi Manchester'a. Bir yaptığını kenara dönemiyor yani. Tabii bunlar genç oyuncular. Hani Harry Maguire falan söylüyor. Bunları tabii ki idmanla geliştirebilirler ama işte bir yaştan sonra daha oralar gelişmiyor. Yani aynı oyun aynı şekilde devam ediyor.
Aynen o Servet Çetin yıllarca çektik abi.
Ya Servet savaşçı bir oyuncuydu ya.
Yıllarca çektik ya. Savaşçı ama bir kere gitti mi? Lan o şey Ukrayna Türkiye maçı var.
Ya tamam işte.
Şevçenko. Lan ne patates etmişti ya. Tribünde izledim bu maçı. Abi yok böyle bir şey ya. Geliyor arası iki şey yapıyor. Servet bakkala gidiyor iki ekmek almaya.
Ama Şeva,
Şevçenko bize gol atıyor arası satayım.
Şeva da oyuncuydu yani. Şevçenko yani.
2004 Milan nasıl abi?
Ya zaten onlar yani.
Of ya. Bak nasıl nostalji oldum şimdi ya.
Şşt, gözlerimiz dolar anlatma ya.
<laughs> Vallahi yemin ederim Nesta'lar, Maldini'ler, bu Dida'lar.
Çok çok.
Gattuso tam psikopat. Tam Gattuso.
Hocalığı da aynı bakma.
Ha öyle.
Aynılar yani.
Aynen. Bak nereden nerelere geldik.
Neyse. Futbol olunca konu çok konuşması çok keyifli oluyor.
Keyifli oluyor.
Dediğimiz gibi Beşiktaş bugünkü maçta çok konuşulacak böyle ahım şahım konuşulacak şey olmadı.
Yelpaze geniş abi.
Kasımpaşa aldığı 3 puandan dolayı çok mutlu. Yalnız Aytaç'a gerçekten gerçekten bir mermi attı yani.
O ayrı bir parantez açmak lazım.
Hani böyle bildiğim bir mermi attı. Çok az kaleci çıkarabilir onu. Penaltıyı Telin kullandı. Ben onun da Aytaç kullanabilir diye düşündüm ama
Zaten takımın penaltıcısı Aytaç değil mi ya?
ya Aytaç atıyordu ya, Telin kullanmak istedi. Çok kötü bir penaltı kullandı. Bu arada Ersin'in de genç kaleci gerçekten bugün önemli 2-3'te kurtarışı var.
Tebrik etmek lazım.
Dediğim gibi Beşiktaş işte Abubakarsız. Yani Larin'in bir pozisyonu var. Vida'nın rahat 3-4 tane gol yapabilecek pozisyonu var.
İlk yarı var mesela bir tane şeyden.
Yani ilk yarı bir tane pozisyonu var zaten. Hani biraz böyle çevre kontrolü yapabilse o kesin gollü. İkinci yarı 90 artı 3'te kaçırdığı var. Vida vurdu sanırsam ona. Ondan önce kaçırdığı kafa pozisyonları var.
Bir nevi defans hat hani şey Vida'yı forvet gibi gördük pozisyonlarda.
Atiba çok işte zaten ilerideydi. Atiba bugün enteresan bir şekilde çok şut denedi ve çok çok iyi oynayamadı.
Çünkü herhalde Sergen Hoca dedi ki baktı ceza sahasının içinde forvet Larin şut çekemiyor.
Ya bu Ljajic arkadaş
Sol ayağını nasıl kullanamazsın ya?
sen nasıl sol ayak bir sürü de pozisyon yani nasıl sol ayağını kullanamıyorsun ya?
Bak o sağ çaprazdan 2-3 tane pozisyon var. Ulan girdi. Vurursa sol ayakla.
Hala Fenerbahçe maçında da yapmış o hatırlıyorsan. Bir laubali böyle sağ çek.
Hı hı.
Ya Ljajic ya bu İtalya'da oynamışsın. Çok önemli bir isim yapmışsın. Yani şu sol ayağını nasıl kullanamıyorsun sen ya?
Nasıl geliştiremez?
Ya arkadaş Beşiktaş'ta bir Ekrem daha vardı.
İşte bu da
Bek. Fener'e bir gol attı İnönü'de sol ayağıyla.
ben bir tek sol bak sağ bek olup da sol ayakla Başakşehir maçı var ya Mariano.
Ters ayağıyla.
Abi çaprazdan
Ekrem Dağı'nınki de ceza sahası dışında Volkan'a sağ üç çatala.
ya işte baba sol ayağını güçlendirmen lazım ya.
Ya arkadaş dünya ünlü futbolcularsınız. Yani sol ayağınızı nasıl kullanamazsınız ya? Ya böyle bir şey yok. Yani sadece değil futbolcu olarak yani bu amatörde sol ayağınla bir şey yapamadığın zaman ya adam seni bir saat antrenman yaptırıyor sol ayağını kullan diye. Kardeş böyle bir şey mi olur?
Tabii canım ya şut çektiriyor, pas verdiriyor, işte kendi etrafında topladı.
Ayıp ya öyle ya. Ljajic'in var ya en kötü iki yarı.
Yani öyle 3-4 tane şutu var yani çekse.
He işte bak o çapraza giriyor abi. Giriyor. Çapraza geliyor. Sağdan sola doğru geliyor. Soldan bir de sağa vurmaya çalışacağım diye.
İşte ilk yarıda gene Vida'nın
İşte zaten o pozisyonda da orta açıyor galiba. Bir de kafayla şey yapıyor.
işte Vida'nın pozisyonu ama yani çok net şut pozisyonları var. Bunları değerlendirmek gerekir yani. Avrupa'da 20-21 yaşındaki çocuklar öyle hiç affetmiyor. Mason Greenwood var Manchester United'da.
Hı hı.
Greenwood ya çocuk sağ sol hiç affetmiyor. Çocuk daha ya.
İşte bu abi altyapıda kendini geliştire geliştire gidiyor.
Abi altyapı altyapı Ljajic ya. Ne altyapısı Ljajic abi. Türkiye'de oynuyor. Ljajic ya. Ne yaptı? Türkiye geldi onu da mı unuttu? O kadar da abartmayalım yani.
Ama bence unutmuş. Var mı?
Zaten onun bir psikolojik problemleri vardı. Kız arkadaşıyla ilgili. En yakın arkadaşı kız arkadaşını falan.
Ha, aynen aynen.
Bir şey
Orası ayrı bir magazin magazin.
yeni manita yaptı gibi kendine geldi Allah'tan.
Sergen toparlamaya çalıştı ama abi.
Ya adam peşinden koştu ya. Ya iyi bir oyuncusun, iyi futbolcusun. Milli takım oyuncususun. İtalya'da ismin var, nam salmış. Yani iyi bir futbol. Herkes tanıyor seni ama yani arkadaş şu işleri bir bırakın ya. Yani takım şimdi Beşiktaşlılar bugün üzüldü.
Oo.
Ama gene de %70, %75 ben Beşiktaş şampiyon olur. Haftaya da Alanya ile oynuyor galiba.
Alanya'da zor.
Yani Alanya da çok zor.
<laughs> Alanya'da zor.
Bugün de yenildi Alanya.
İşte daha bir hırsı çıkmış. Ama ben şimdi hangi takımla oynarsa oynasın Beşiktaş, Fener'i, Galatasaray, Trabzon'u. Abi eğer böyle bir şampiyonluğa yaklaşmaya geldiğinde yani ligin sonuna doğru gelmeye başladığında abi bakın Ankaragücü diyor ya da Alanya diyor ya da işte orta alt takımlardan kim var?
Bak Ankara Gücü bugün gene kazandı.
Karagümrük diyorsun. Ulan diyorsun ki bunu garanti yenersin.
İşte hiçbir
İddiada bile işte 1.30 ona verirler, 2.70, 3.50 birine verirler. Abi kağıt üzerinde öyle futbola bir bakıyorsun 90 dakika. Abi kapanmış her yer ya.
şutun yok.
Her yer kapanmış.
55.
Sanki şey sokağa çıkma yasağı varmış gibi ya. Şut yok, bilmem ne yok.
Evet arkadaşlar, yani Beşiktaş Kasımpaşa maçı ortada geçen, yani ortada derken Beşiktaş'ın çok toplu oynadığı, pozisyon üretemediği, Kasımpaşa'nın 2-3 pozisyon olup Aytaç'ın çok güzel bir golüyle maçı atıp bitirdiği bir maç oldu.
Ama şimdi Aytaç'ın o pozisyonunda
Sezon sonunda Galatasaray'la anlaştı diyorlar. Prensip anlaşmasına vardı diyorlar.
aa bak aynen. Belki de o yüzden böyle bam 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 <laughs> oynamıştır yani bizim Galatasaray taraftarının moralini yerine getirebilmek için.
Ya orada da bilmiyorum. Ekleyecek bir şey var mı?
Ben keyifsiz bir futbol olduğunu düşünüyorum bugün.
Yani ben ilk yarı keyif aldım açıkçası. Şimdi yalan söyleyemem.
Ama Kasımpaşa tarafından keyif aldım.
Abi Kasımpaşa'nın zaten öyle oynaması insanı sevindiriyor.
Yani
Beşiktaş zaten öyle oynamak zorunda. Bak zorunda bu arada. Zorunda niye? Senin kadro maliyetin ne? Kasımpaşa'nın kadro maliyeti ne? Oynamak zorunda. Her zaman o eşit değiller.
ligin zaten hiç borcu olmayan takım Kasımpaşa değil mi?
Siner Grup sağ olsun. Neyse. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi paylaşmayı, yorumlarda da sizinle futbol bilgilerinizi konuşup bizle sohbet etmeyi unutmayın. Biz böyle dost meclisi bir iş yapıyoruz. Arkadaşlarımız bizi tanıyanlar da bilir. Böyle seviyoruz futbolu konuşmayı. Bize katılırsanız yorumlarda çok seviniriz. İyi geceler diliyoruz. Evde kalın, maske takın.